Herkese selam arkadaşlar. Ne iş yapar video serimizin bu videosunda Petkim'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Petrokimya Holding Anonim Şirketi ne iş yapar, ne üretir? Bunlara cevap arayacağız arkadaşlar. Petkim, Petrokimya Holding Anonim Şirketi, kısa yazılışı Petkim, İzmir'de yerleşik olan bir petrokimya şirketidir. Şurada fotoğrafta arkadaşlar bir kesit mevcut. Petrol, rafineri ürünleri ve doğalgazdan başlayarak plastik, lastik ve elyaf ham maddeleri ve diğer organik aramallar üreten bir sanayi dalı. Ambalaj, elektronik, otomotiv, inşaat, tekstil ve tarım gibi birçok sektöre girdi sağlamaktadır. Bir başka deyişle petrokimya sektörü diğer sektörlere girdi sağlayan lokomotif bir sektördür arkadaşlar. Petrokimya sektörü ülkemizdeki toplam kimyasal üretiminin yüzde yirmi beşini temsil etmekte olup Petkim bugün ülkemizin en büyük petrokimyasal üreticisi olarak Türkiye kimya sanayinin en büyük oyuncularından biridir. iki bin sekiz Mayıs tarihinde özelleştirilerek yüzde elli bir hissesi Sokar Turkas Petrokimya Anonim Şirketi'ne devredilmiş. Peki Sokar ne? Sokar Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Petrol Şirketi arkadaşlar. Azerbaycan Devleti'ne ait petrol ve doğalgaz şirketi. Özelleştirmenin tamamlanmasıyla kapasiteyi kar marjı yüksek ve katma değer yaratan ürünlerle arttırmak için yapılan çalışmalara hız verilmiş. Türkiye'nin en büyük sanayi şirketlerinden biri olarak Petkim kırk dört yıllık köklü deneyimi ve dinamik yapısıyla sürdürülebilir büyümeyi hedeflemiş arkadaşlar. Petrokimya sanayi Türkiye'ye bin dokuz yüz altmışlı yıllarda gelmiş ve kısa sürede hızlı bir gelişim göstermiş. altmış beş yılında ülkede petrokimya sanayi geliştirilmesi amacıyla Petkim kurulmuş. yetmiş yılında devreye alınmış. Komplekste yer alan ürünlerin büyük bir kısmı yenilenmiş ve hızla artan yurt içi talebini karşılamak amacıyla Petkim'in ikinci kompleksi seksen beş yılında Ali Ağa'da devreye alınmış. Ali Ağa kompleksi fabrikaları o günlerin optimum kapasiteleri ve oldukça ileri teknolojileriyle kurularak seksen beş yılı itibarıyla devreye alınmış. Ali Ağa kompleksinde toplam bin dokuz yüz üç bin ton kapasite ile termoplastik ürünleri, elyaf ham maddeleri ve diğer petrokimyasal ürünler üretilmektedir. I P, P V C, Y Y P E ve P P arkadaşlar. Elyaf ham maddeleri zaten biliyorsunuz. Burada P V C mevcut arkadaşlar. Şu P V C ve bu da P P, poli, polipropilen diye geçiyor. Bunların detaylarını tabi burada tek tek vermek videoyu uzatır. Siz internetten girip araştırabilirsiniz bunları. seksen beş yılında Ali Ağa fabrikaları devreye alındığından beri kapasite artışı, darboğaz giderme, yenileme ve modernizasyon kapsamındaki yatırımlarla sürekli gelişmeye devam eden Petkim iki bin üç iki bin dokuz yılları arasında yapılan yaklaşık beş yüz milyon dolarlık yatırımla üretim kapasitesini yüzde yirmi arttırmış ve teknolojisini yenilemiş. Buna rağmen iki bin dokuz yılında, yani iki bin dokuz sonunda talebin ancak yüzde yirmi beşini karşılayabilmiş. Bunun nedeni ise Türkiye petrokimya pazarının yüzde on birlik büyüme hızıyla dünyanın en hızlı büyüyen pazarlarından biri olması arkadaşlar. Türkiye'de petrokimya sektöründeki büyüme hızı gayri safi yurt içi hasıladaki büyüme hızının yaklaşık iki katı düzeyindedir. Bu da kişisel milli gelir arkadaşlar. Gayri safi yurt içi hasıla, yani ülkenin geliri olarak genel bir tabir. Sektördeki büyüme hızı yüksek olmasına rağmen Türkiye petrokimya sektörü henüz pazar doygunluğuna erişememiştir. Türkiye'deki kişi başına plastik tüketimi yılda kırk beş kilogram iken Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Batı Avrupa ülkelerinde bu oran yılda yetmiş doksan kilogram arasında değişmektedir. Yani burada bir iki kat bir potansiyel zaten mevcut. Ülkemizin kalkınma hedefleri birçok sektörde beklenen gelişmeler, hızlı nüfus artışı gibi faktörler göz önünde bulundurulduğunda Türkiye petrokimya sanayinin büyük bir gelişme potansiyeline sahip olduğu görülmektedir. Petkim planladığı ve yürüttüğü yatırımlarla katma değeri yüksek ürünlerin yurt içinde üretilmesini sağlayarak üretimin ve ihracatın dışa bağımlılığını hedeflemek. Petkim yurt içi üretimin ülke ekonomisi için öneminin farkındalığının içerisinde paydaşların beklentilerini tam olarak karşılamak amacıyla kısa, orta ve uzun vadeli politika ve stratejilerini belirlemiştir. Petkim'in kapasite artırıcı yatırımlarının itici gücü olan ve ham madde güvenilirliğini sağlayacak rafineri kurma çalışmaları Star Rafineri Anonim Şirketi tarafından başlatılmış. Türkiye'nin özel sektör eliyle gerçekleştirilebilecek en büyük yatırımı olan rafineri petrokimya entegrasyonu ile Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçte Petkim Yarımadası'nı Avrupa'nın en verimli üretim merkezlerinden biri haline getirmeyi hedeflemiş. Yönetim Kurulu arkadaşlar, Vagif Aliyev Yönetim Kurulu Başkanı, David Mamadov Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Yönetim Kurulu üyeleri burada arkadaşlar yine yazıyor, görülüyor. Videoyu durdurup inceleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. Kimdir? Yönetim Kurulu Başkanı Vagif Aliyev. bin dokuz yüz elli dokuz doğumlu Vagif Aliyev seksen bir yılında Azerbaycan İnşaat Enstitüsü Hidrolik Mühendisliği bölümünden mezun olmuş. İş hayatına bin dokuz yüz seksen bir yılında Hazar Denizi Petrol ve Gaz Üretim Birliği, Azerdeniz Petrol İnşaat Tröstü İnşaat ve Montaj bölümünde mühendis olarak başlayan ve birçok görevi başarıyla yürüten Vagif Aliyev, iki bin beş yılında Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Petrol Şirketi yani SOCAR Yatırımlar Bölümü Başkanı olarak atanmış. Aliyev aynı zamanda iki bin sekiz yılından itibaren Petkim Petrokimya Anonim Şirketi Yönetim Kurulu üyeliği, iki bin dokuz yılından itibaren SOCAR Turkey Enerji Anonim Şirketi Yönetim Kurulu üyeliği, iki bin on iki yılından itibaren Star Rafineri Anonim Şirketi Yönetim Kurulu üyeliği görevlerini yürütmekte. Vagif Aliyev Ekim iki bin dokuzdan bu yana Petkim Petrokimya Holding Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanlığı, iki bin on üç yılından bu yana ise SOCAR Turkey Enerji Anonim Şirketi ve Star Rafineri Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanlığı görevlerini yürütmekte. Aliyev aynı zamanda SOCAR Turkey Enerji Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Kurulu'na bağlı Denetim Komitesi üyesi ve Risk Komitesi üyesidir. Ortaklık yapısı arkadaşlar. Petkim'in yüzde elli biri SOCAR'a ait, yüzde kırk dokuz da halka açık. Şöyle fabrikalara bakalım arkadaşlar. Fabrikalar. Hızlı geçeceğim bunları çünkü çok fazla fabrika var. I P fabrikası arkadaşlar. Bugünkü kapasitesi yüz doksan yılda yüz doksan bin ton. Ağır hizmet torbası kullanım alanlarını sayıyorum şu an. Sera örtüsü, ambalaj filmi, kablo kılıflama, ev eşyası, oyuncak boru, hortum, tüp, şişe, kumaş ve metal kaplamaları, rotasyonlar, kalıplama maddeleri ve benzeri yapımda kullanılıyormuş. Şöyle devam ediyorum. I P T fabrikası. Bu yine aynı şey arkadaşlar. Kullanım alanları. Yüksek yoğunluklu polietilen fabrikası, ev eşyası, oyuncak, ambalaj filmi, basınçlı su ve doğalgaz borusu, deterjan ve kozmetik şişesi, su, gaz vesaire bidonu, levha, kasa, kumaş ve metal kaplamada rotasyonel kalıplama maddeleri ve benzeri yapımda kullanılıyormuş. Polipropilen arkadaşlar, örgü çuval kullanım alanları bu. Halı ipliği, halat, masa örtüleri, paspas, filtre bezleri, keçe, kort bezi, boru, kablo kılıfı, balık ağı, fırça, leğen vesaire vesaire. Şöyle hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Siz e, durdurup okumak isterseniz okuyabilirsiniz bunları. Çünkü oldukça fazla bir kullanım alanı mevcut arkadaşlar ve oldukça fazla. Mesela burada klor Alkali fabrikası var arkadaşlar. Klor ve sudkostik kullanım alanlarını yazmışlar burada arkadaşlar. Kloru biliyorsunuz arkadaşlar, e, piyasaya satılan bu klorlar suların dezenfekte edilmesinde, yani bu havuzlarda oluyor arkadaşlar, işte klor zaten kokuyor. Organik boyar maddelerin ve renk giderici klorların eldesinde, böceklere karşı kullanılan ilaçların eldesinde kullanılıyormuş. Devam ediyorum, burada vinil klorür monomer fabrikası var. Ne var başka? Polivinil klorür var fabrikası. Akrilonitril fabrikası. Burada devam ediyorum. E O E G fabrikası, P T A fabrikası, kullanım alanları burada okuyabilirsiniz durdurup dediğim gibi. P A fabrikası. Devam ediyorum. Plastik işletme fabrikası, plastik işleme fabrikası. Gördüğünüz gibi oldukça fazla bir çalışma alanı var arkadaşlar ve yardımcı işletmeler var. Güzelhisar Barajı yıllık yüz elli beş bin ton depolama hacmi varmış arkadaşlar. Petkim ile diğer sanayi tesislerinin su ihtiyacını karşılamak amacıyla Petkim tarafından inşaat montajı yapılmış. İşletme hakkı devlet su işlerinde olan temel su kaynağıymış arkadaşlar. Su ön arıtma ünitesi yılda altmış bin ton. Proses suyu da yılda kırk üç nokta iki bin ton arkadaşlar. Burada kullanım amacı yaygın, yangın suyu, ham su, proses suyu, soğutma suyu ve içme suyu temininde kullanılmaktaymış. Demi ünitesi bunlar arkadaşlar, dediğim gibi yardımcı işletmeler. on nokta sekiz milyon yılda on nokta sekiz milyon ton e, kapasitesi varmış. Kullanım amacı da su ön arıtma ünitesinden gelen su, kalsiyum, magnezyum, karbondioksitten uzaklaştırılmada sülfat, klorür ve nitrat gibi anyonların giderilmesi işlemi yapılmaktaymış. Son olarak da karışık yataklı reçine dramlarından geçirilen, geçirilen su demineralize su olarak adlandırılmakta ve yüksek basınçlı buhar elde edilmesinde kullanılmaktaymış. Atık su arıtma ünitesi kapasite arkadaşlar beş yüz elli metreküp. Bu H galiba A'dan geliyor herhalde. Saatte beş yüz elli metreküp. Atık su saatte yüz yirmi metreküp. Evsel atık su saatte bin metreküp. Kimyasal atık su arkadaşlar. Kullanım amacı atık su arıtımı için kullanılmaktaymış. Katı sıvı atık yağ atma ünitesi. Burada yine bilgiler var arkadaşlar. E, saatte sıfır nokta seksen beş ton katı atık, saatte bir yaklaşık bir ton arıtma çamuru ve saatte sıfır nokta otuz dört ton atık yağ, atık yakma amacıyla kullanılıyor. Enerji üretim tesisi de arkadaşlar proses fabrikalarının ve elektrik üretim ünitesinin ihtiyacı olan bilmem ne bilmem ne buharlarını üretiyor ve ortak boru sistemine besliyormuş. Elektrik üretim dağıtımda Petkim'in elektrik ihtiyacını karşılıyormuş. Yani maliyeti azaltmak açısından oldukça güzel bir hamle. Elektrikte kendi üretiyor arkadaşlar elektriğini ve dışa bağımlı değil. Buradan görebiliyoruz. Ve liman faaliyetleri arkadaşlar. Şirket ve üçüncü şahıslar adına gelen gemilere liman hizmeti veriyormuş. üç adet tanker rıhtımı, bir adet kuru yük rıhtımı. İskele boyutları da burada mevcut. Petkim Limanı arkadaşlar. Bu Aliağa'daki e, uzantı arkadaşlar. Petkim Limanı seksen beş yılında, şöyle arkadaşlar okunması için şunu biraz kenara çekeyim. seksen beş yılında faaliyete geçmiş olup toplam kırk yedi bin dört yüz bir metrekarelik alanı ile Petkim'e ve üçüncü şahıslara hizmet vermekte. Limanda genel kargo, dökme yük, petrol ürün tankeri, kimyasal tanker ve sıvılaştırılmış gaz tankerlerinin tamir, tahliyesi yapılabilmekteymiş. Limana Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Orman Bakanlığı tarafından gemilerden kaynaklanan bilmem ne kapsamındaki atıkları alma lisansı verilmiş. Limanda kılavuzluk, römorkörcülük hizmetleri Petkim Kılavuzluk ve Römorkörcülük Teşkilatı tarafından verilmekteymiş. Şimdi satışlara geldik arkadaşlar. Tablolara geldik. Satışlar arkadaşlar. Burada bakıyoruz iki bin on üç yılından iki bin yirmi yılına kadar e, bu arkadaşlar maviyle işaretlediğim satış gelirleri, şu Turuncu ile işaretlediğimde satışların maliyeti. Biraz büyüteyim. Satış gelirleri, satış maliyeti. Burada arkadaşlar şurada da ticari faaliyetlerden brüt kar zarar milyon T L tabi bunlar. Bu da arkadaşlar bu ikisinin arasındaki farkı gösteriyor. Daha net bir ifade elde edebiliriz. Buradan iki bin on üç yılından iki bin yirmi yılına kadar bakıyoruz. iki bin on yedi yılında arkadaşlar yani şu aradaki fark en yüksek yani iki bin on yedi yılında üçüncü tabii ki bu ilk çeyrek bayağı bir kar etmiş diğer e, ilk çeyrekteki raporlara göre ve sonradan bir düşüşe geçmiş ve iki bin yirminin ilk çeyreğinde arkadaşlar burada ticari faaliyetlerden brüt kar zarar kısmında son yılların, son üç yılın neredeyse dibini görmüş. Net faaliyet kar zararı arkadaşlar. Burada faaliyet kar zararını görüyoruz. Yine gördüğünüz gibi son dört dönemin, hatta son beş dönemin en dibini görmüş iki bin yirminin ilk çeyreğinde. Koronavirüsün etkisi tabii ki bunda vardır. Fakat şu son yıllardaki bu düşüş de yine etkili olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü neredeyse iki bin on yedi yılının arkadaşlar yedi katı daha düşük arkadaşlar. Bir önceki yıla bakalım mesela. Koronavirüsün etkisi yok burada. Bir yıl önce, bir buçuk yıl önce yaklaşık açıklanan tabloda arkadaşlar yarı yarıya bir düşüş meydana gelmiş. Şöyle ticari alacaklar arkadaşlar. Bakıyoruz. Ticari alacaklar iki bin on üç yılından itibaren iki bin yirmi yılına kadar neredeyse iki iki buçuk kat artmış. Fakat şu son dönemde muhtemelen e, tahsil etmişlerdir ki alacaklarında düşüş mevcut arkadaşlar. Ticari alacaklar. Bunu öyle bilgi olsun diye koydum. Öz kaynaklarına bakalım. iki bin on üç yılından iki bin yirmi yılına, yirmi yılına kadar arkadaşlar neredeyse üç kat arttırmış. Bu aslında yedi yılda üç kat. Bence güzel bir artış. Eğer şu son yıllardaki düşüşler olmasa bu daha fazla olacaktır elbette ki. Fakat herhangi bir düşüş yaşanmamış öz kaynaklarda. Yani bir zarar olayı olmamış. Sadece karlarda azalışlar olmuş. Bu da arkadaşlar iki bin on üç yılından itibaren hisse grafiği. Gördüğünüz gibi iki bin on sekiz yılında top seviyeye ulaşmış. Daha sonra düşmüş. Burada koronavirüs etkisiyle de bayağı bir iki seksenlere yaklaşık görmüş ve şu an dört yirmi seviyesinde arkadaşlar. Geleceğe yönelik bu karların korunması veya artırılması durumunda bu hisse senedi öz kaynaklarında, öz sermayenin de yani öz kaynaklarında artışı göz önünde bulundurulduğunda potansiyel getiri, yani oldukça yüksek potansiyel getiri sağlayacağı öngörülmekte zaten. Ben de aynı şekilde öngörüyorum. İlerleyen yıllarda yaklaşık iki yıl, iki buçuk yıl içerisinde hisse fiyatının oldukça yüksek fiyatlara ulaşacağı, ulaşacağını ben tahmin ediyorum ve internette de zaten bu yatırım şirketleri veya bu analistlerin tavsiyelerini de göz önünde bulundurursanız artacağını zaten onlar da söylüyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme amaçlı. Ben burada önemli hususları kendimce sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bu ne iş yapar video serisinde. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen likelamayı, beğenmediyseniz dislikelamayı, yine aynı şekilde beğenmeyen arkadaşlar da yorum kısmına yazarsa sevinirim. Hani neden beğenmediklerini kendimizi bu şekilde geliştirmeye çalışırız. Yorum yazarsanız arkadaşlar herhangi bir şekilde hani etkileşim olması açısından sevinirim ve ilerleyen videolardan haberdar olmak için kanala abone olursanız sevinirim. Bu videoların, bu tarz videoların devamı gelecek. Sadece ne iş yapar değil, hani hisse analizi şeklinde de, sektör analizi şeklinde de videolar elbette ki gelecektir arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.